Evet, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Sersaf 14'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi ülkeyiz? Orta Afrika'dayız. Evet. Şimdi biliyorsunuz ki hemen bana bir like atıyorsunuz, bir yorum atıyorsunuz, bir abone oluyorsunuz. Bunlara ihtiyacım var. Siz olmasanız çünkü ben de yokum. Kendi kendime oynayacaksam niye buradayız? Niye beraber eğlenmiyoruz? Değil mi? O yüzden beraber oynayalım. Şimdi bunlar hepsini birer tane arttır reis. Birer tane, birer tane, insan gibi birer tane. Şöyle hatta öncelikli olarak şu üçüne ver. Sonra gelenlerden hepsine birer tane ver. Oldu da artarsa 10 tane buna basacağız. Tamam, bol bol tank üretelim. Tanklarla oynayacağız çünkü. Fast Grow'dayız. Politik güç biriktirdik. Togo'yu gerekli seviyeye kadar getirdim. Hemen şöyle 3 hareketlen değil 5 hareketlen indirip alıyoruz. Ve bir sonraki hedefimiz olan Sierra Leone'da ufak ufak ben bastım. %36'ya kadar çıktım. Kendi 16 milyar istemez. Kendileri aşırı derece fazla zarar eden bir ülke. Hiç almak istemiyorum. Sadece bunu büyük ihtimalle puppet olarak bırakabilirim. Hemen izninizle bir yudum su içeyim. Boğazım kurudu. Evet. Deli gibi zarar ediyor. 1 trilyon borcu var. Ve borcu sürekli olarak %50'ye çıkıyor. Borcu başkasına ödüyor. Ödettiriyor. 1 trilyon oluyor. Başkasına ödettiriyor. 1 trilyon oluyor. Başkasına ödettiriyor. Deli gibi. Daha az önce %50 idi borcu. Tekrardan ödetti. Tekrardan borcu uçurtuyor. Neden zarar ettiği konusunda hiçbir fikrim yok. Vergisi yüksek. Fabrikası var bolca. Ama hiçbir işe yaramıyor, anlamadım. 8 fabrikası var ki biz üzerine şu an 5 fabrika basım emri verdik. Parayla gördüğünüz gibi burada 2 tane adede 2 sivil industry, 3 tane de buradan 5 tane daha sivil fabrikası olacak. Ama hala köpekler gibi zarar etmekte. Neden bunu seçtik? Gine'yi de alabilirdik ama kendileri non-allied olduğu için kendilerinin faction'ını değiştirmek lazım yani. O biraz bizi yoracağı için biz o topa girmek istemedim. Onun dışında aslında mesela şey de olabilir. Senegal'de olabilir. Bak Senegal'de güzel bir yer. Senegal'de olabilirmiş. Ya da şu arada nehir ülkesi. Nehir mi kardeşim bu? Ne bu? Gambia. Yani çok askeri fabrikaları var ya. Bunların çok gereksiz askeri fabrikaları var. Aslında bir Nijerya seferi yapsa mıydık ya? Bir Nijerya %36'ymışız biz zaten biz bunda. Ama para veremiyoruz değil mi? Para veriyorduk sonradan veremez olduk. Niye veremiyoruz şu an buna? Sil fabrikamız yok değil mi? Aynen doğru. Neyse A1 seviye düşmüş. Hemen onu alalım. Kamerun sonunda bir seviyede düştü ve ilk aneks seviyesine yaklaşan ülkemiz Kamerun karşınızda efendim.
Şimdi ürettiğim başka vermediğim şeyler var. Onları da hemen beyefendiye aktaralım. Şöyle hemen 100% tık, 100% tık, 100% tık, 100% tık şeklinde bütün üretimi kendilerine aktaralım. Cebimdekini vermek istemiyorum çünkü ordu basma niyetimiz var ama şu an değil. Hala şu an basmak için erken. Ekonomiyi uçurmak istiyorum. Biraz kendimi toparlamak istiyorum. Biraz fabrika, hani ülkeler rahat rahat işte basıp yutabildiğimiz zaman işte hemen anexle yut, anexle yut, anexle yut yapabildiğimiz zamanlarda artık kafamız rahat olacak. Şuradan şuna da gidebiliriz artık. Bu arada fark ettim hep en soldan götürülmüş yani. Modern Blitzkrieg'den gidilmiş. Benim de işime gelir. Sıkıntı yok. Evet, paracıklara şöyle baktığımız zaman çok bir şey kazanmıyoruz. Şöyle bir para kazancımızı hemen hızlıca arttıralım. Politik güçleri cebimize cukkalayalım. Evet, paramız 1 milyar dolara çıkmış bu arada. Hala bu aynı seviyesinde kaldı yani şurada. Ona göre o ona rağmen 1 milyar yani. O zaten hep 0.26 kalacak. Hiç oynamayacak. O yüzden ufak ufak bunları da arttırmak istiyorum aslında. Çünkü politik puanı da arttırıyor. Bize gelen politik puanı da arttırıyor. Hastaneyi mesela bence şu seviye Basic Hospital seviyesine çekebiliriz ya. Çektim bakayım. Kaç geldi? 0.40 mı? Oha! Ulan araştırma hızı falan için bunlar lazım ya. Bir de bunu bir seviye çıkartalım. 0.5 mi? Şaka yapıyorsun. 0'dı lan. Şimdi artık en dibe bile çeksem 0.3 olacak. O yüzden bu seviyede mecbur olarak kalmak zorundayım. Düşemem yani. Mecburuz bu seviyede kalmaya. Kaç para? 16 milyar çok oğlum ya. Senin borcunu ben ödeyemem. Sana verebiliyorum. Vallahi şu an 83 milyar mı? Sen manyak mısın oğlum? Psycho. Sen bir darbe yesene bir. Büyük ihtimalle fail olacak ya. Bir tur şöyle bas, bir tur böyle bas, bir tur şöyle bas. Bir tur böyle bas. Bir biriktirip bir darbe deneyeceğim ben bunu. Kaç oldu? %60 oldu. Bu da eğer Nijerya darbe yerse ben bunu iptal edip full Nijerya'ya akacağım. Bir dakika bak, dur bakalım. Dur bakalım. Oğlum 83 milyar ne? Paraya verebiliyoruz bu şu an. Güzel fabrikamız da oldu. Kamerun bir seviye daha düşünce. Şöyle ülkelere fabrikalar basmaya devam. Bizim fabrikalardan önce basılsın o fabrikalar. Çünkü onlara daha hızlı basıyorum. Altyapı parayla altyapı bastırdığım için onlara çok ucuza ve çok kısa sürede mesela 40 milyara tak diye altyapı fullleyeceğim şimdi.
Şu muydu? Lome değil mi? Lome'ye mesela basma. Önce Kuzey Tongo'ya bas. Çünkü Kuzey Tongo'da biraz altyapı var zaten. Onlar bitinceye kadar buranın altyapısı gelsin. Hatta şöyle yap. Orası beklesin. Altyapılar bitsin. Tamam bak şu 170 gün sonra bir basacaksın, 10 günde bitecek. Sörlön mörlön geç. Valla bilmiyorum ne olacak ama ben buna denemem lazım. Buna şeyi denemem lazım. Darbeyi. Darbeyle eğer ki alırsak Togo ile bir anlaşma güzel. 220 idi, ne oldu? %30 influence'a sahip olmam lazım. Para 76 milyara inmiş beyefendi. Çok inmişsiniz yahu. Dur bakayım dur. Toplar bir anda Nijerya'ya döndü. Bir anda salak niye zarar etmeye başladı? Biz buna yatırım da yaptık bu arada değil mi? Ben hatırlıyorum, manyak gibi yatırım yaptık biz buna. Biz Nijerya'yı alalım ya. Şöyle bir şey bu arada, Nijerya'yı erkenden alırsak bizim için çok iyi olur. Ben bununla büyük ihtimalle %50'ye çıkıp ekonomi paylaşımı anlaşması yapacağım. Yani bunun ekonomisinin %20'si bize çalışacak. Puppet gibi olacak bildiğiniz. Çok bir vasfı olmayacak. O şekilde ekonomisini alacağız. Yani almadan ekonomisinden yararlanacağız. Ekonomisini alacağızdan kastım. Bakalım belki parayla saadet olur. Deniyoruz öyle bir şeyler ama. Çok iyi kazanıyorduk ya. Şu an kazancımızı çok baltaladı şunlar. Bunları keşke oyunun en başında direkt son seviyeye çekseydik de biraz zarar etseydik. Başta da orada kalsaydı. Şu an 1,5 diyor ama şu an 1,5'a cidden eyvallah demek istiyorum. Çünkü ileride nüfusu arttırdığımda, ülkeyi büyüttüğümde bunlar 5-6'ya çıkacak. Çok sıkıntı olacak. O zamanlar asıl bütün olay patlayacak da neyse dur bakalım. %30'a çıktık. Biriktirelim. Dur bakalım ne olacak. Fabrikalar bu arada bu şahsa gitti. Ama pek de bir işe yaramadı. Çözemedim ben bu fabrika işini. Bastık kardeşim, birer tane daha basabiliyoruz mu? Basabiliyorum valla. Bas. Ya al şu yatırımı, gerizekalı gerizekalı konuşma şimdi bana, elimi tersi bir tane yapıştırırım. Görürsün. Yatırım almıyoruz. Yatırım prensip olarak yatırım almıyoruz. Aha, almadın şu an. Al şunu ya. Boş boş yapma. Sen de biliyorsun. O buna ihtiyacın var. Güzel güzel. Bu arada çatır çatır yani sivil fabrika basabilmek çok değerli bir şey.
Bu yüzden tabii para basamayacağım değil mi? Fazlası fabrikası oldu diye şimdi. Fazla basıyorum basıyorum böyle. Sonra ben basamayacağım. O vallahi yapar mıyız? Yaparız. 0.55'e geri düştük. Yani olduğumuz yerde sayıyoruz. Ama bu seviyenin altına asla çekmeyeceğim. Mecbur bu seviyede kalacağız. Belki bunları arttırdık diye şansımıza, belki şansımıza şeyimiz artar ya. GDP'miz artar. Valla bu artık artmazsa zaten GDP mecbur olarak çekeceğiz yani. Bütün her şeyi geriye çekeceğiz. Şimdi şu an ekonomi de gidemiyoruz. Ama gitmek de zorundayız. Bir tanesini buna kilitleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Uçak gittik mi? Biz hiç uçak ne biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Güzel. Bir uçak ne onu öğrenelim bir yandan. Fazla fabrikalarla uçak basarız. Bir yandan da şuradan gidelim. Yine 3 fabrikayı ekonomiye askeriye bağladık. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Her şey yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yani çok geç olacak ya. Bunun büyümesi çok geç olacak. 2023'te Türkiye ile yanlış hatırlamıyorsam şurayı almış, burayı komple almış. İran'ı, Afganistan, Pakistan'ı, Hindistan'ı almış, Avustralya'yı almış ve Rusya ile Çin'i fethetmiştim. Yani kısacası 2023 yılına kadar şu kadar büyümüştüm. 23 senede şu boyuta erişmiştim. Yani bütün Asya'yı toplamıştım. Bütün Afrika'yı da 2023'ten önce toplarız diye tahmin ediyorum ama hadi hayırlısı bakalım. Evet, Nijerya %54'e geri çekmişsin ama %28 successful mi? Çok düşük. Çok düşük. Çok düşük. Cidden çok düşük. Cidden çok düşük. Bir tur bassak. Oha, %25'e çekmezsin be. Ağzına sıçtı ortalığın. Nijerya full oynayabilir miyiz acaba ya? Onu düşünüyorum. Alıyorsun kardeşim. Niye tatava yapıyorsun ki yani şimdi? Kabul edeceksin. Niye boşu bizi yoruyorsun? Let's go. Seçimler geldi. Let's go diye seçimlere gidiyoruz ya. Bu bölüm biraz bir karmaşık oldu ya. Şimdi bize karşı duran kimse Merkez Afrika RDC'ye patlatalım. Defol gitsinler buradan. O, güllü olduğu için non-allied mi oluyor? Aynen, non-allied'de %15, %20 var. Vur non-allied'in kafasına. Emerging de boş zaten. Vuralım kafasına, stability'miz artsın. %2 arttı hemen. Stability. Çünkü biliyorsunuz ki her yüzde başına bir stability geliyor. %50 olduğumuz için %50 geliyor sanırsam. Görebilirsem nerede yazdığını. African Union Member. Geç onu.
Government Popularity. Popularity. Evet. %6 geliyormuş. Onda biri geliyor o zaman. Pardon. Ruling Party Popularity. %7,5. Yani 10, %15'i falan geliyor tahminimce. %50, %15'i falan oraya akıyor. Güzel. Bence güzel. Ben okeyim yani bu işi. Ulan Nijerya, sana yaptığım yatırımlar üf. 35 ulan kendime basabilsem keşke böyle parayla ya. Beleşe var ya ne uyguna basarız biliyor musun fabrikaları? <laughs> Bu Nijerya işi yatacak gibi ya, bakayım. %25 şansımız var. Tutar mı? Vallahi deniyorum, geçiyorum. Olmadı bu arada. Nijerya defteri kapanmıştır iki bölümlüğüne. Sir Leon zıkkımını alıyoruz. Yolumuza bakıyoruz. 30 milyar doları nerede gördün aslan? Nerede gördün öyle parayı? Kim dedi sana öyle para verildiğini? Senegal'e mi yürüyelim buradan? Hepsi çok borçlu ya. Çok borçlu. Yine Biasu. Senegal Western unuttuk mu? Senegal'e yürüyorum. Bir R atıyorum şu an. Kim? Yok. Bunu alacağım. Bunu neden alacağım? Çünkü buna basmak Spread Influence demek 70 puan. Çok rahat bir şekilde bunu yutabileceğiz. Sir Leon'u hemen alalım o yüzden. Yani bu fabrika basacağım basmasına da hiç umudum yok. Cidden. Yani hiç umut vermiyor ya. Hiç fabrikası yok bu arada. Şu an onu fark ettim ben. Hiç fabrikası yok. Sıfır. Leş. Yani altyapı yok. Hiç altyapı yok. Ona rağmen hiç, o yüzden bankrupt zaten vere vere dünyası kaymış durumda. Gelir falan yerlerde geziyor. Vergi o kadar uçurmuş ki. Halk ölmüş. Yapacak hiçbir şey yok yani bunun. Borç içinde yüzmekten hiçbir şansı yok. Ki bütün borcu sıfırlamışlar bankrupt çektiği için. Yani kanlı diamond ticareti. Ah ah. Bak burada yazıyordur ne oldu. Diyor ki temel gelir kaynağı olarak diyor, gelir havuzu olarak lütfen düşmeyelim ya. No effect, no effect. Evet. Şurada. Temel gelir havuzu olarak işte ülkenin rebel gruplar tarafından diyor, el altı yani isyan grupları mı diyeyim artık, terörist gruplar mı diyelim, onlar tarafından elmaslar şey yapılıyor.
Şehirde tek bir kuru sabit tutuyorlar diyor işte. Bla bla bla. Köle işçiler çalıştırıyorlar. Çamurun toprağın içinde elmasları çıkartıyorlar. Bla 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 bla. Legal yollardan satıyorlar. Bunu diyor işte yakıt için falan kullanıyorlar diyor. Yani ama diyor hiçbir şekilde diyor halk diyor fakir zengin olamıyor diyor. Yani aslında çıkardıkları elmaslarla cidden yani bir kuyumcunun belki bir senede işte sattığı, aldığı elması ya da ne bileyim bir fabrikanın ürettiği şey burada belki 10 günde, bir yılda, belki bir ayda falan çıkıyorken yapamıyorlar. 1,5 trilyon eksi de bu arada yani kâra geçme ihtimali sıfır. Bu ülkeyi yutmayı hiç istemiyorum o yüzden. Adam akıllı bir miktar para isterse o parayla sana altyapı basarım, belki ekonomi düzelir. Dur şuraya basayım. Oraya basamayacağım çünkü biliyorum. Yetmeyecek o kadar. Bakayım yeter mi lan? Yeter mi lan? Yeter mi? 43. Beklerim. 43 yaparız. Bekleriz 43. 12 milyar da istemezsin be. Ben o kadar kazanmıyorum ya. 0.60 kazanan adam da 12 milyar dolar istiyor ya. Ekonomik boom'a geçmemiz lazım bizim. Acil. Ülkenin kalkınması lazım. 700 milyar dolara yakın yatırım yapmışız ya. 43 de zor. Ah, ah. Şuna bas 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 bas. Hadi kardeşim video olmuş 17 dakika daha bitmiyorsun. Bu kalıbını seni. Kanlı elmas ticareti. İnsanlar yani elmas çıkartıyorsun ama yani o dünyanın en değerli madenlerinden birine sahipsin. Ama hiçbir şey yapamıyorsun. Mesela burada Güney Afrika en mantıklı hareketi yapan ülkelerden biri. Döneminde direkt boyun eğip hiç isyan etmeyerek İngiltere ile bir direkt hani direkt dedi ki tamam kardeşim isyan etmiyoruz, beraber çalışalım. Beraber çalıştılar. Yıllarca papatı kaldılar. Ama özgürlüklerini elde ettiklerinde Afrika'nın en güçlü ülkesi oldular. Ya kafa o da kafa o da kafa bak. İşte olmuyor bazen.
Evet, 43'ü bastım. Bum. Cidden öyle miydi yani? Dur bakayım bir, şu an hala Afrika'nın en şeyi o mu? Afrika'nın en zengin ülkesi. Güney Afrika'dır diye tahmin ediyorum. Varlık raporuna göre Güney Afrika Cumhuriyeti olurken Mısır ve Nijerya takip etti. Aynen. Aynen. Yani mesela işte 25. Geç o iş, geç. Boş işlerle uğraşıyorsun. Seni parayla alamayacağız, anlaşıldı. Evet. Şuradan ufak ufak bunlara da gitmeye başlayalım. Yani mesela bu ülkeler diğer ülkeleri kurtarabilir bence. Tamam, çok yani kendilerini kurtaramamışlar. Daha onları nasıl kurtarsınlar da. Bence kurtarılabilir ya. Bence bütün Afrika birleşirse el birliğiyle kurtarılabilir. Çünkü çoğu şey Afrikalı mesela Etiyopyalılar falan. Etiyopya ne olmuş? Değişmiş bir şeyler olmuş. Eritre'yi almış da bir cukkaladın ona. Aa iyi. Keyfine bakıyorsun. Mesela bazı bir belgesel izlemiştim Etiyopya hakkında. Etiyopya'dan göçüyorlar mesela. Adam okuyor orada. Gidiyor Amerika'da iş kuruyor. Zengin oluyor. Para kazanıyor. Geliyor adam diyor ülkem gelişsin diye sırf diyor. Geliyorum diyor. Burada hayatımı kuruyorum diyor sonra. Zaten diyor online çalışıyoruz diyor. Kafa rahat. Top. Direkt bunu araştır. Şuna geçelim. Daha mantıklı. Hadi kardeşim ya, ne beklettin bizi ya. %70. Para vereceğim de 31-25 milyar falan salak saçma fiyatlar söylüyor bana. Nijerya seni alacağım ya büyük ihtimalle. Ben öbür bölüme Nijerya'yı ayarlayabilirim. Ya da şu ülke çok gözüme batıyor. Bunu alıp fake şeyini değiştiririz, alırız, yutarız. Mantıklı olabilir. Çünkü güzel bir ülke, para kazanıyor. Ve bolca da fabrikası var. Bunu alabiliriz. Hem de diğerleriyle sınır falan var. Aldığımız zaman güzel olur. Şurayı komple aldık mesela yani. O da güzel olabilir. Nijer'in durumu nasıl? Leş. Peki Mali? Mali olabilirmiş bu arada ya. Peki, puan basma kaç liradan başlıyor? 90. Hem de pahalı değil. Buna bak, buna kaç? Buna 130 bak. Mali'ye oynayabiliriz. Bir sonraki bölüm Mali GG. Ulan hadi lan, bir düşmedin ha.
Zaten bir boka yaramayacaksın. Fabrikalarını çökeceğiz, kaçacağız. Afrika Endüstri bak desteği falan. Hani daha çok destek olmaları lazım birbirlerine. Daha çok. Daha çok. %70 oldu. 31'i geç kardeşim. O 31 milyar doları sana veremem. Ulan sen bu 4 tane almadın mı? Ben bunu aldı sanıyorum ha. Bu geri zekalı. Alınmaz mı lan? Ha, şöyle adam olacaksın. Tamam. Aldım yatırımları, yuttum. Bütün yatırımları yuttum vallahi. Sana fabrika mabrika her şeyi bastık. 5 bastım. Sonra ikişer tane daha bastım. Şu an 14-16 fabrikaya çıktı yani. Gördüğün gibi. Bayağı uçtun sen. Ama hala o zararı kurtaramayacaksın. Bankrupt'un bitse bile gene kurtaramayacaksın. Çünkü bankrupt ağzına sıçıyor ülkenin. Bak bütün araştırmalar, fabrika yapımları, her şey leş ya. Batıyorsun bildiğin. Batış yani. Bildiğin battı ülke. Ülkeyi boşa batırdı. Şu puan ne zaman iner ya Kamerun ha? Aa bayağı inmiş lan. Bayağı bayağı inmiş. Biz burada kimlere fabrika basıyoruz? Kardeşim mesela şuraya bas bak şimdi. Bak altyapıyı yapıştırdım ya parayla. Nasıl oldu adamlar? Çiçek çiçek uçuyorlar şimdi. Bunların hepsini altyapıyı böyle böyle dayayacağım ben. Böyle böyle dayıyorsun. Tamam mı? Bunlar coşuyor. Bir sonraki gün basıyorum. Kabul ediyorsun. Bu kadar basit. Sonra şuraya. Buraya da basacağız. Buraya da hepsini. Bunları bir basacağım var ya. Üf, bunlar hepsi uçacak. Hepsi 30'lar fabrika falan olacak. Uçacağız uçacağız. Az kaldı, şahlanıyoruz. Yıl olmuş 2011. Hala biz ülkeyi şahlandırma derdindeyiz. Şu an bir şey merak ettim. Şu an ülkenin geliri 3.3 milyar dolar. Merkez Afrika Republic geliri şu an kaç? Bakıyorum. 2.2 milyar dolar şu an 2018'de. Ben şu an ülkeye 3.3 milyar kazandırıyorum. Demek ki ben daha iyi yönetiyorum. Yani zirve olarak zaten 2.5 görmüşler 2012'de, sonra 2013 ekonomik kriziyle 2012-2013 ekonomik kriziyle dibi vurmuşlar. 12'den. 3 kişi kimmiş? Mozambik, Güney Afrika, Tanzanya. Güney Afrika şaşırtmadı. ATGM 2015 geçelim. Sir Leon vuracağım şimdi ağzını artık. Yani daha kaşınıyorsun ha. Allah Allah.
Bulgaristan çıktı. Kardeşim Avrupa Birliği'nden çıktım. Biz girmeye çalışıyoruz. O kadar. Çıkıyorsun. Bu ne havalar, tafralar. Bu da zarar ediyor. Bu ne birader? Herkes zararda. Acaba mesela bu GDP'ler falan tam doğru. Mesela 1,5 milyar dolar diyor Nijerya için 2011 senesinde. Gerçekten de öyle miydi Nijerya? 2000 kaç bu? Bence yanlış. Bakıyorum şu an. Yani hatta şöyle diyeyim. Adamlar 1960'ta bile, 1960'tan bahsediyorum, 4 milyar dolar gelire sahipmiş. 4 milyar dolar. Yani şu an tabii ki de 400 milyar dolar kazanıyorlar. Ama bir ara bir 600'ü görmüşler. Daha da yükselebilir. Ve 2011'de de 410'muş. 410 yani onu gerçekçi pek olmamış. 1 milyar. Gerçi aynen milyar dolar, aynen milyar dolar, milyar dolar. Doğru, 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 doğru. Değişen bir şey yok. Evet. Ulan alt tab yaptık. Heh. Kısa yollar gitti bir. Bastım 77 bastım 8 78. Ulan vereceğim şimdi 30-25 milyarı geçeceğim. Bir boka yaramayacak. Verdim ya 25 milyar, bekleyemem. Hiçbir şey değişmedi. Puh. Dolandırıldım şu an. Fark ettiniz mi? Şu an dolandırıldığımı bir tek ben fark etmedim diye tahmin ediyorum. Bunları altyapıyı bol bol dayamak lazım. Bol bol sürekli bunlara dayayacağız, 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 dayayacağız. Bunların bayağı sağlam fabrikası olacak. Ama bir saçım yok abi. Hiç mi yok be. Bak mesela bu bayağı az. Bak buna kaç tane bassan bana mısın demez. Evet 79 son. Son Şah Batur geliyor. Şah Batur, Gürbatur, Şah Batur, Gürbatur, Şah Batur, Gürbatur, Şah Batur, Gürbatur geçiyor. Şah Batur son kollardan geldi. Hadi lan artık. Aa dur, şu şey dönmüştü. Şunları basalım. Evet. Benimsin. Sir Leon'u da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Manyak gibi askeri var. Deli oğlu deli. Yapacak bir şey yok. Arkadaş deli yani. Sıkıntılı. Diyecek bir şeyimiz yok. Gabon'a peki biz altyapı basmış mıyız? Basmışız. Güzel, zarardayız. Ben artık bundan sonrasını video dışı hallederim efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Ve videoyu nereden kapatıyorduk? Şuradan kapatıyorduk. Bay bay söylüyorum. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bunların hepsini lütfen yapalım. Lütfen, lütfen.